Arkadaşlar, bugün sizle e-futbol oynayacağız. Hem de Gençler Birliği Trabzonspor. Çok güzel atak seviyoruz. Az önce az daha gol atacaktık. Ama atamadık. İnşallah atarız. Haydi bismillah. Mbappe'nin sarı kartı. Evet. Pedri. Kane. Kane güzel denedi ve gol. Gol, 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 gol. Harry Kane. Muhteşem denedi ve gol oldu. Lionel Messi, Mbappe, Pedri, Mbappe, Pedri, Pedri denedi, şut dışarı. Out kullanacaklar. Kısa bir out oldu. Pedri dalıyor. Pedri kaptı topu. Pas verdi Harry Kane'e. Lionel Messi, Mbappe, Mbappe, Mbappe şut. Pedri şut. Gol! Ağları yırtacak Pedri. O nasıl şut, o nasıl gol? Muhteşem deneyiş ve top ağları buluyor. Muhteşem bir gol. Pedri. Gençler Birliği başlatıyor. Maç yeniden başladı. Kaleci de Mbappe azalıyordu. Foden. Yerine Messi buraya. Mbappe uzaklaştırdılar. Çok güzel denedi. Mbappe. Not kullanıyorlar.
Two added minutes has been indicated.
Savunmaları güzel ilerliyor. İlk yarı sona erdi. iki sıfır Trabzonspor yeniyor. Pedri'nin golüyle. Pedri'nin golüyle Harry Kane'in attığı gol muhteşem. Harry Kane, Mbappe, Messi, Mbappe, Kane. Kane kaptırdı Kane. Vidric Van Dijk, Harry Kane, Mbappe, Harry Kane, Messi, şut, gol! Gol, gol, gol! Lionel Messi! Muhteşem bir gol. İkinci yarının başlarında. Atak ilerliyor. Harry Kane. Kane kaptırdı. Pedri. Saka. Mbappe. Kane. Kane. Mbappe. Mbappe. Mbappe kaptırdı. Fazla tutamadı. Pedri. Messi. Kane. Şut. Kaleci. Korner. Messi kullanıyor korneri. Hızlı bir korner kullanışı. Tercihi sevdim. Ama biraz daha atak biraz daha hızlı olsaydı topu kazdırmazlardı. Messi. Kaptırdılar. Kaleci. Kaleci dikte.
Kane. Mbappe gol! Lionel Mbappe. Messi ile Mbappe.
Goal!
Messi'nin asisti, Mbappe'nin golü.
Minutes is
Lionel Mbappe.
Kylian Mbappe.
Şut, gol! Ceza sahası dışından. Foden. Çok güzel bir gol. Foden.
Number
Muhteşem bir gol.
Phil Foden. Substitution on the field. Number fifteen. Coming on to replace him is number five.
beş sıfır. Harry Kane hafif denedi ve gol. Gol, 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 gol. altı sıfır. Muhteşem bir gol. Arda arda müthiş goller geliyor.
After eighty-four minutes is number nineteen, Harry Kane.
Top onlarda.
Substitution on the field.
Atakları ilerliyor.
Number seven. Coming on the field is number ten.
Kane. Atakları ilerliyor. Şut deniler. Korner. Kaleci ona
Substitution on the field. Number eleven. Coming on to replace him is number seventy.
uzaklaştırdı.
Six added minutes has been indicated.
doksan artı altı. Haydi.
Top onlarda, kaptırdılar. Hmm, Mbappe. Kane. Lionel Messi. Mbappe. Harry Kane. Dışarı. Maç bitiyor. altı sıfır Trabzonspor kazanıyor. Muhteşem bir maç. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. altmış birlilere sevda dilerim.